Arkadaşlar birkaç tane videonun ee, birkaç tane video çekeceğim ve bunlarda e, bazı oyunlar olacak. Mesela şunu yükleyeceğim, oynayacağım. Oynanış videosu falan filan. Bayağı ki bu eski bir oyun ama olsun. <coughs> Bunu oynayabilirim. Bunu oynayabilirim, bunu oynayabilirim. Yani buradan istediğiniz oyunu eğer yorumlar açık kalırsa yorumlara yazabilirsiniz. Oynanış videosunu falan filan, hikayesi varsa. Sesim böyle çünkü yeni uyandım. Öyle yani. G T A falan filan var. Story modu. Fall Guys falan filan. Valorant falan. Buradan istediğiniz oyunu yazıp e, yazabilirsiniz. Bu repo bir gün videosu gelecek ama sinirleniyoruz yani. Ölüyoruz, sinirimize gidiyor. Daha oynayasımız gelmiyor falan filan. Çok fazla yerim yok ama e, C S'yi silerek yer açabilirim. Buradan da istediğiniz oyunu bana yazıp oynayabiliriz. Onu oynamayın. Yani bu kadar böyle oyun var. Birkaç tane oyunu bilerek gösteremiyorum. Hem küfür var ya o şeyde, hem de şey yapmayalım. Linçlenmeyelim. Onları ya öylesine almıştım. Çaktırmayın. Öyle yani, böyle oyunlar var. Şunun da belki şeyi çıkarsa, e, gerçeği çıkarsa bunu oynayabilirim. Gerçekten kaliteli bir oyun. İşte topraktan gidiyorsun, araba şey topraktan gidiyorsun. Lastiklerin izi falan çıkıyor, gerçekçi bayağı. Böyle toprak az da olsa çöküyor falan. Gerçekten kaliteli bir oyun. Buna belki arkadaşlarımızla e, anlaşabilirsek oynarız bunda. <clears throat> Bunu çok oynayasım yok. on bir gigabayt lan. Şunu indirirsem zaten yerim biter. doksan beş gigabaytım var. Yani böyle işte eğer yorumlar e, açık kalırsa buradan ve e, Steam'den istediğiniz oyunu yazarak e, anlaşabiliriz. Ya da benim bir tane edit videom var bilirsiniz ki. Şu. Bunun altına da yorum yazabilirsiniz. Bunu da yazabilirsiniz. Açık olmazsa. Şunları da yazabilirsiniz. Bir tanesini yazabilirsiniz. Ben zaten buradan görüyorum abicim. Tamam.
Alışma. Böyle yani. Okey, yeter size. Burada edit boşa gitti galiba ya. Hiç izlenmiyor. Daha fazla edit yapasım geliyor da izlenmiyor. Çok düştü. Neyse, hadi bye bye. Edit yapacağım. Bir şeyler yapacağım ya. Bu videoda yine edit yapmayacağım. Bu videoyu yine direkt yükleyeceğim. Çünkü şey diyorum, ben çok şey üşeniyorum. Bir keresinde oylama yaptım, onu da göstereyim. Bu muydu? Aynen. Bunda ekip gelmedi. Hatta videosunu paylaştım bilmiyorum. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Ekip gelmiyor abicim ya. Ekip, ekip gelmiyor. Ekip gelmiyor. Yani Counter Strike oynayabilirim, Fall Guys oynayabilirim, Roblox oynayabilirim ama tek başıma oynarım büyük ihtimal. Videosu çekmiş miyim? Çekmemişimdir. Aynen, çekmemişim. S C B Secret Laboratory şu bu arada. Birkaç şarkı bitiyor. Şu. Bilenler bilir yani, altı gigabayt oynarım yani, indirip oynarım. Güzel bir oyun. Bir oylama daha yaparım olmadı. Ya da bu oylamaya devam ettirirsiniz siz. Gönderilerden buradan. Çünkü aynısını yapacağım yani. Başka bir şey yapmayacağım. Öyle yani. Diyecek fazla bir şeyim yok. Zaten sesim de gidik ya. Ama bilgisayar şarkı. Five'ım desem, Five'ımı yazsam buraya da. Five'ımı oynayamayız çünkü roleplay sunucuları var. Roleplay sunucularını da ben sevmiyorum ama e, oynarım yani. İşte Five'da root'a giriyorum. Root'ta güzel bir sunucu. Adminleri de iyi ilgileniyor. Nerede? Şurada. Bak burada adminler yeni araba eklemiş. Bak saat ikide. Gördüm ben bunu bir de ikide ya. Saat ikide uyanıktım. Dubai'ye geldiler. Dubai gazlama haritası. Bu top liste nasıl ekleneceğini bilmiyorum. F üç araçlarını tablosu. Ben görmedim bunu. Niye görmedim onu? Roton'a böyle bir reklam yapına yap ya, konuşamadım. Roton'a böyle bir reklamını yapalım.
Ben şimdi bir sıkalım. Root'a gireceğim. sekiz kişi var. <laughs> Hatta sizlerle beraber bakalım. Root'ta kimler neler var. Çünkü oynayacağım. Videoda çekebilirim. Sonuçta kanal benim abicim. İstediğim her şeyi yapabilirim. <laughs> Sunucuya girişinde şey var. Müzik var. O kötü biraz. Müzik kötü değil. Şey, linç yersek diye. Sunucumuz bu. İşte oyuncular bunlar işte. Normalde sabah vakti olduğu için bu kadar oyuncu yok. Neden müzik çalıyor? Normalde bu kadar oyuncu yok şeyde sabahları. Birkaç tane oyuncu oluyor işte. İşte öğlene doğru falan gelen, gelen çok oluyor. İşte iki yüze çıkıyor, yüze çıkıyor. Artıyor yani oyuncu sayısı. FiveM'e oynayan, o FiveM'ı olanlar oynayabilir. Sunucu güzel. Roleplay sunucuları da yaptılar. Role, şey diyorum, roleplay sunucusu diyorum. Roleplay artısı da yaptı. Abicim konuşamıyorum, anla, anlatamıyorum. FiveM'de, o root'ta roleplay e, özel lobileri de yaptılar. Normal özel lobileri de geçebilirsiniz. İşte drift lobisiye, işte trafik fazla mı geldi? Trafiksiz N P C'siz yere gidebilirsiniz. P P mi atacaksınız? P P lobisi var, oraya geçebilirsiniz. Değişik değişik yerlere geçebilirsiniz abicim. Size kalmış. Sunucu güzel yani, sunucunun her şeyini ayarlamışlar. Sunucuda bazen e, atmalar oluyor. Mesela benim bir tane arkadaşa atmalar atma sorunu var, yaşıyor. Ama düzeltemiyorlar. O da FiveM'da bir sıkıntı var. Hatayı bulamıyoruz. Anlayamıyoruz yani abicim. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bluk.